Annem, içimde acıtan bir şey var bu sabah. Sanki ölüm sarmış her yanımı, içimdeki her şey bir bir ölüyor annem. Çocukluğum ölüyor, yoksulluğum, gençliğim, düşlerim. Bir bir ölüyor yüreğimde. Gözümdeki yaş damla damla ölüyor annem. Anne, kendime yer bulamadığım bir dünya var göğsümde. Ölüyor şu gökyüzü, şu mavi sonsuzluk, şu ömrümün yosun tutmuş külleri. Şu gövdesi denize düşen bulut ve annem, şu rüzgarın kör eden uğultusu ölüyor. Anne bak bu ölüm. Senden kopan göbek bağım bu. Gölgem gibi bana bağlanan korkularım, karabasan kabusum bu. Yapışmış yakama nefret kusuyor anne. Silkelensem canımdan can kopuyor. Annem sarsana beni, dört yanım, her yanım annem ölüm kokuyor. Evvel zaman içinde şehzadeler ölüyor. Sokakta insanlık, kuytuda merhamet ölüyor. Ölümse annem atına binmiş bir süvari gibi zamana meydan okuyor. Bir karıncanın öfkesi gibi anne, devlerin gölgesinde kendini tüketiyor. Anne bak, bu patika benim son yolculuğum. Ölüme yol çizmiş, peşinden sürüklüyor. Anne şu gördüğün duvar, kalbime giden öksüzlük kapısı. Avuçlarıma saplanmış diğer yarası.
Ölüm diyorum anne, ölüm. Soğuk bir musalla taşında içimi dağlayan bir dua bu. Merhemi olmayan ciğerimin yarası. Ellerim avuçlarıma kenetlenmiş anne. Göğsümde büyüyen hasret sen kokuyor. Gözyaşlarında boğulmuş bir çocuk gibi ölümü avuçluyorum. Avuçlarımda anne, sarsana beni şefkatine. Yıkılmadan dünyam üzerime. Son kez diyorum annem. Son kez sarsana beni. Ölüm sarmadan önce. Annem, içimde acıtan bir şey var bu sabah. Sanki ölüm sarmış her yanımı. Anne bak, bu patika benim son yolculuğum. Anne şu gördüğün duvar kalbime giden öksüzlük kapısı. Kuytuda diyorum anne, kuytuda. Merhamet ölüyor, insanlık ölüyor ve ben sana gömülüyorum.